Türkiye Ekspres Haber olarak gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle Türkiye Ekspres'teyiz. Değerli ablamız yanımızda, Besime Hanım. Uzun yıllardır da gazetecilik göreviyle gerçekleştiriyorsunuz. Gazetecisiniz, meslektaşımızsınız. Bugün sizi ziyaret etmek istedik, çalışmalarınızı görelim dedik. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Besime Güner, Türkiye Ekspres Haber'de editör olarak çalışmaktayım. Ben de sizin 10 Ocak Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum.
Uzun yıllardır gazetecilik görevi yapıyorsunuz. Türkiye Ekspres'te de editör olarak çalışıyorsunuz. Bir kadın olarak gazetecilik yapmak nasıl bir duygu?
Bence çok güzel bir duygu. Bu sektörde özellikle kadın gazetecilere verilen önemi gördüm. Daha da fazla hani erkeklere oranla daha fazla önem veriliyor ve kadınların bu meslekte çoğalmasını özellikle istiyorum. Çünkü gerçekten güzel bir meslek ve kadınların da yapabileceği bir meslek.
10 Ocak'tan dolayı ailenden, eşinden, dostundan, arkadaşlarından tebrik mesajları aldın mı? Ne söylediler?
Tabii ki de arayanlar oldu, mesaj atanlar oldu. Bu çok güzel bir duygu. Özellikle bu güzel bir günde hani kendi mesleğimizin icra ettiği bir bölümde bizi tebrik etmeleri, günümüzü kutlamaları çok güzel. Fazlasıyla aldım. <laughs> Mutlu etti beni.
Peki gazetecilik hiç unutamadığın bir anın var mıdır? Komik ya da trajikomik.
Şey var, Sivas'ta okurken de şey yapıyorduk, yine muhabirlik yapıyorduk. O arada şey vardı, biliyorsunuz Sivas çok soğuk bir şehir.
Evet.
Yine böyle röportaj yaparken kaşlarımız, kirpiklerimiz bayağı donmuştu. Hatta artık konuşamaz hale gelmiştik. O anımı mesela hiç unutamıyorum ve sürekli <laughs> kesinlikle zor ama çok da güzel bir meslek.
Gazetecilik işi zor bir iş. Peki size çalışmanızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de size 10 Ocak Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Teşekkür ederim.